Merhaba arkadaşlar, diğer parta hoş geldiniz diyorum. Şimdi kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son burada kalmıştık. Caterina Sforza ve Nicola Machiavelli hakkında bilgileri okumuştum ben. Şimdi görevimize başlıyoruz.
Well, well, look who it is.
Madonna.
I thought when we met you were a bit special, but an assassin, hmm.
Hoşuna gitti. <laughs> Sıcak bir karşılama. Caterina ve Machiavelli'ye Forli'ye kadar eşlik et.
Walk with me, caro. You're going to love Forli. The cannons and our Cittadella alone go back 100 years. The artifact will be quite safe there.
Forgive me, but I've never heard of a woman ruling her own city before. It's very impressive.
Well, it was my husband's before, of course. He died.
Oh. I'm sorry.
Don't be. I had him killed.
Oh. <clears throat>
We discovered Girolamo Riario was working for the Templars, making a map of the locations of the remaining Codex pages.
I never liked that goddamn son of a bitch anyway. <laughs> He was a lousy father, boring in bed, and a pain in my ass.
Look!
Oh no. Aspetta! What's happening?
They came as soon as you left the city walls, Signora. The city is under attack.
What? By who?
The Orsi brothers, Signora.
Oh, sangue di Giuda.
Who are the Orsi?
The same canaglia I hired to kill my husband.
It's the Spaniard, of course. The Orsi have no worldview bigger than their purse.
But how could he know where we were taking the apple before we even knew?
Because they're not here for the apple, Ezio. They're after Riario's map.
Basta with your map, Nicolo. My children are inside. Oh, porco demonio.
Çocuklar konusunda hassasım bak. Böyle yapmayın.
There! On him!
But glory is mine, dispatcher of the great Assassino.
Ah, you won't get away this.
Halkı öldürmüşler ya.
They're already inside! Double-crossing bastards!
Is there another way into this place?
Aspetta. Perhaps yes. There's an old tunnel under the western wall from the canal.
Bene. I'll be right back.
Hey, you! Yeah, I'm talking to you. You spineless dogs. You occupy my city, my home.
Şimdi o oyalıyor.
You think I'm going to stand here and do nothing about it?
Biz de bu arada işi götüreceğiz.
How about I come up there and rip your ballet off? What kind of men are you?
Dur şuraya atlayayım da.
Doing the bidding of your masters for loose change. You're not afraid of me.
Bu kadın yalnız çok ağzı bozuk, söyleyeyim ben size.
You will be when I come up there and cut your heads off.
Söylediklerinden ben sorumlu değilim. Tek atışta gidiyor bunlar.
What happened here?
Evet, şimdi şurada bir tünel var ve oraya gidiyoruz. Zaten ben geçen partlarda bu şehre girmek için burayı kullanmıştım. Evet, şöyle space ile altına eğiliyoruz. Sonra geçebiliyoruz. Ay.
Displeasing His Holiness the Pope by not ceding the tithe on annual rent.
O ne be?
Soon you'll provide great joy as a swinging target for the stones of little boys.
Altair'in kılıcını al. Pahalı o. O değil mi? Bakayım. Tamam o. Böyle silahınızı bunlar vurup yere düşürdüğünde hangi silahı alırsanız o silah sizin oluyor. O yüzden dikkat edin.
I'm sure I have just what you need.
Tekrar dükkandan almak zorunda kalmayın.
Somewhere in the back, perhaps. I've great metal work here.
Şimdi nereden çıkıyorduk? Şuradan çıkıyorduk.
Ezio! You did it! Seguimi!
Evet, koruma. Caterina ve Machiavelli'yi koruyarak güvenli bir şekilde Caterina'nın kalesi Rocca di Ravaldino'nun içine gir. Evet, Caterina ve Machiavelli'yi koruyacağız şimdi. Aa! Abi yanlışlıkla sivili öldürdüm ya. Saldırın.
I may be a bit disorganized, but I do know my Smith. Bear with me, amici.
Your corpse will feed the pirate this night.
Nice assassino. Put it down, yes?
Burada ne var? O kodeks sayfası. Bravo, bravo. Dış konuşmalar çok iyi ya. Hedefler arasındaki mesafeyi düşür diyor da. Onlar beklesin, ben ne yapayım?
Cut his legs off!
I found him!
Drag you to hell with me!
Nice
Şu kadar adam bunu öldüremiyor mu? Yapacağınız şu. Evet, Palazzo Comunale. 1000 yılı civarında bir kulenin etrafına inşa edilen Palazzo Comunale 1412 yılında genişletilmiş ve Forli şehrinin yöneticileri Ordelaffi ailesi tarafından satın alınmıştır. Onların yönetimi aşırı şiddet uygulamalarıyla akıllara kazınmıştır. Bu şiddet 3. karısı tarafından öldürülmeden önce taht için kardeşini, ilk karısını, annesini ve ikinci karısını öldüren 3. Pino Ordelaffi, adam toplu katliam yapmış. Yönetimi zamanında zirveye ulaşmıştı. Ah evet, neredeyse bahsetmeyi unutuyordum. Pino aynı zamanda müthiş yetenekli bir ressamdı. Vay. Kesin o da öldürdüğü adamların resmini çiziyordur. Psikopat. Bir How to Survive'daki şeyler, deve kuşları, bir de bu var. Şurada ne var? Ha, kodeks sayfası. Çok güzel. Evet, ne? Abbazia di San Mercuriale. Evet, göz simgesi de var. Abbazia di San Mercuriale <laughs> Kulesi. Abbazia diyelim biz direkt. Abbazia 75 metrelik uzunluğuyla İtalya'daki en uzun kulelerden biridir. Alandaki ilk kilise 1173 yılında çıkan bir yangınla yanmıştı. Şu anki yapı Lombard Romanesque tarzda, taşla yalnızca 7 yılda yapıldı. Bu İtalya tarihindeki en mucizevi yapı işlerinden biridir. Kilisenin sağ tarafındaki sıra sütunlar manastırın kemerli yolunun bir parçasıdır.
Dukes, princes, kings! Only the most well-heeled great.
Hadi be.
Öyle kaçmak yok. <laughs> Öldürüş çok iyi ya. Ya abi. Ya yapma. Altair'in kılıcını orada mı kaldı? Abi Altair'in kılıcı, biraz saygı gösterin. Orada kalmış olamaz. Ha tamam. Güzel. Yok artık, burada mı başlıyoruz? Ya tamam, ben kimseye bulaşmıyorum ya. Ay, Katerina'ya vurdum. Tam kodeks sayfaları alınmış. Onları kaydetmiş en azından.
Noble prices for noble wares. Armor fit for an emperor, and the price to match. About time you were put out of our misery.
Hadi çabuk yürüyün.
Only the highest
Kız gibi koşuyor ya.
Get him! Excommunication! Again, the Brotherhood of Misery, flagellation and poverty of Monte Forgiolo have been Get him!
Boş bir kasayı niye koruyorlar ki? Onu anlamıyorum.
I may be expensive, but my goods are worth it. Ora! When you break the rules, we break you!
Ne dövüşüyorum be. Hadi bitsin artık. Nasıl koşuyor ya, şuna bak. Ay incilerin dökülmesin, dur.
Go!
Oh oh. Ordu göndereydiniz. Gerçi bu da ordu.
Time you were put out of our misery.
Shit! Another corpse. What happened here?
Aprite la porta! Aprite la porta, presto!
It's an ambush!
Anybody witness the
Kaç yazar tuzak olsa.
Mercy. Have mercy on this poor soul.
En kötü askerleri göndermiş herhalde.
Spare me. I'm not like the others.
Die in shame.
Ezio, Niccolo, in here!
Who saw the killer?
Bambini! But where are Bianca and Ottaviano? Forgive me, Signora. They were playing outside when the attack began. I don't know where they are.
Reinforcements from the mountains! They are breaching the citadel!
Ezio, don't let those bastardi get in here!
With me!
Evet, kaleyi bütün işgalcilere karşı savun. Maşallah adamlar Cüneyt Arkın gibi, Spiderman nerede çıktı? Cüneyt Arkın gibi atlıyor maşallah.
Vay be kadına bak. Maşallah.
He can't outrun us!
Oradan mı nişan alamadın?
Tamamdır. Bunu da hallettik. Evet. Diğer bir görevimiz şurada. Göz kulak olmak görevini yaptık. Diğer partta görüşeceğiz arkadaşlar. Bu partta 22 dakika gibi bir şey olmuş. Çok şey yapmayalım. Aşmayalım süreyi. Diğer partta ben yine karşınızda olacağım her zamanki gibi. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.